Kainatta Allah'a ait olmayan hiçbir şey yoktur. Bize ait olduğunu düşündüğümüz her şey bizimle beraber Allah'a aittir. Benim çocuğum, benim annem, benim eşim. Bunlar bize ait. Çocuğum benim çocuğum. Ama ben de çocuğum da Allah'ın yarattığı, yaratığıyız. Benim de çocuğumun da sahibi Allah'tır. Benim de eşimin de, benim de anamın, babamın da sahibi, benim de fabrikamın da, benim de paramın da sahibi Allah'tır. Kul olduğumuzu unutmamak lazım. İnsan haddini aşmaması lazım. Allah'ın karşısında kendisinde varlık görmemesi lazım. Eğer Allah'ın karşısında kendisinde varlık görürse kibirlenir, gururlanır ve haddini aşmış olur, Allah'a karşı saygısızlık yapmış olur. Ama ben gözüm görüyorsa o gördürüyor, kulağım işitiyorsa o işittiriyor, elim çalışıyorsa o güç kuvvet veriyor diye çalışıyor. Ayağım yürütüyorsa beni, götürüyorsa beni, Cenab-ı Hak güç verdiği için yürüyorum. Kısacası sahip olduğum maddi ve manevi bütün enerjim ve değerlerim hepsi Cenab-ı Hakk'ın mülkiyetindedir. Gerçek sahibi Allah'tır. Dolayısıyla yüzde yüz kainatta ne varsa hepsi Allah'a aittir. Ben de Allah'a aitim.